Neyse o tele bağlanmadı ya. Oraya bak. Tamam buyurun İrfan siz de. Hadi gidelim.
Tamam, siz Çan Karakol Komutanı'ylasınız artık. Hasan Zekeriya. Aman unutma ha, suyu da getir.
Ben hallederim oturacağım müdürüm ya. Abi sizin resimler tamam mı? Abi resimler tamam mı?
Yok yok. Tabii ki. Okul aynı okul. Ben gelebilirim.
Yüzden şu anki hasar tespiti daha yapılmadı. Çok şükür Allah bir kere başka bir kederlik vermesin. Canını sağdır. Mal kaybı, can kaybı olmadığı için bu da gerçekten büyük bir şeyimizdir. Sağ olsun devletimize. Kaymakam Beyimiz olsun. Özel idarelerimiz hepsi, jandarma komutanımız olsun. Geldiler, aynı saatte yetiştiler aynı. Yarım saatin içerisinden 40 kilometre bir yolu geldikleri için kendilerine teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de buraya kadar geldiniz. Sağ olun. Jandarma geldi, çadır kurdu. Sabah akşamdan beri depremden bu yana sürekli askeri burada terk etmediği için buradadır. Sağ olsunlar, çadırları kurdular. İhtiyaçlar getirildi. Tüm gereken şeyler yaptırıldı. Teşekkür ederim kendilerine.
Geçmiş olsun.
Şu an kaç konutumuz var burada? Böyle şeyi görebiliyor musun?
Yok, şu an yeni başladık.
Yeni başladı.
Yeni geldiler Sayın Valim. Diğer köyden buraya
6 tane yaptık.
Hı hı.
Nerede
Tamam.